Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle karnavala geldik. Güzel bir oyun oynayacağız karnavalda. Merhaba. Biz ee, çok güzel okuyamadım. Ama işte karnavala geldik. Bir dakika. Dosyayı hemen düzelteyim. Hı, tamam. Bitti. Mükemmel oldu. Klavye çıktı. Tamamdır. Allah Allah, ne kadar da enteresan bir giriş acaba. Hmm. Klavye bozulmazsa video çekeceğiz. Evet. Çok enteresan bir giriş. Allah Allah. Bir tane bilet alalım. Sağ olun. Ya artistliklere bak. İnşallah beni yemezsin. Buna binmeyecek miyiz ya? Ha, bozulmuş galiba. Tünelden geçiliyor. Aman tanrım. Gerçek olamaz. Lavdır. Parkur yaptırıyorlar bize. Lav ger gerçek lav değil büyük bir ihtimalle. O da ne ya? Allah Allah, arkada bir adam vardı da neyse. O, o da neydi? O deli karakterim ben. Aman tanrım. Burası Allah çok pis kokuyor ha. Allah Allah. Burasının ay normal bir yer olması imkansız ya. Şurada Ay, arkadaşlar yanlışlıkla yanlış yere geldik galiba. Şuna bak. Allah. Düşersek vallahi yanarız. Hemen buradan kaçmam lazım. Yanlış yere geldik. Nasıl bir yanlış yer? Ee, hadi çabuk. Ee, boiler room güzel gözüküyor. Birazcık oraya bakalım. Hadi aa, yandım Allah. Yandık. Ah, her yerim çok acıyor. Yandık Allah. Allah. Bu neresi burası ya? Allah. Çok yanlış yere gelmişiz. Şuna bak. Koş koş. Allah. Hop. Şuradan. Hop. Şöyle. Burası da neresi ya? Çok değişik bir yer.
Çek çek ya. Playtime fabrikasına geldik. Bir dakika arkadaşlar, sese bakacağım. Tamam. Mesaj sesini kısacağım çünkü <clears throat> öyle. Sesim size az gelecek bu sefer. Allah çık çık çık. Allah önüme direkt bir şey çıksa altıma yaparım ha. Böyle yardırıyorum ama. Nereye gidiyoruz biz ya? Birazcık daha kısayım, garanti olsun arkadaşlar. Allah! Nane yedik bu arada. Bakın şuradan gelmiştik. Yukarı çıkıyoruz. Bakın orada da biri var. Kurtulmaya çalışan. Hayır! Niye gittim o kadar ki ben ya? Ya hayır. Dur, dur klavye. Savaş, yavaş. Bozulma. Düzgün düzgün bozulma. Bozulma. Aferin, tamam. Of. Koş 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 koş. Dur. Koş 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 koş. Dur, tamam. Dur, koş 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 koş. Dur. Koş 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 dur. Dur. Hayır yine mi? Ya bozulma abi. İyi takamadım galiba. Neyse. Birisi mi geldi? Bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiştir. Hop. Sadece düz git. Sadece düz git. Sadece düz git. Güzel. Çıkalım bakalım. Açıl. Açıl ustam açıl. Evet. Oğlum kesin fabrikasına mı geldik lan? Kapan. Uh. Vallahi kesecekler bizi ortadan. Çık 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 çık. Nereye çıkıyoruz ya? Neredeyiz? Aa, palyaço mu kovalayacak bizi? Öyle diyordu. Kaç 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 kaç. Ana! Palyaço kovalıyor. Vallahi billahi vallahi billahi kaç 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 kaç. Bin hemen şuna, bin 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 bin. Yakalandık ya. Arkadaşlar zor galiba burası.
Allah geldi. Bak burası çıkmaz yol. Hadi. Uf. Deliler da, de, dana, deli dana gibi koşturuyor. Şuradan çık. Hadi bin bin bin. Hadi hadi çocuğum geliyor. Uf. Gelmeden hemen girdik. Geliyordu ya, yakalıyor az kalsın bizi. İnşallah buradan gideceğiz. Aynen buradan. Yanlış bindiysem çok kötü çünkü. Ah tamamdır. Attı bizi zaten. Ya düşersek ölürüz. Bu ne? Nasıl yapmışlar buraları? Çabuk. Kaç kaç. Balonların üzerinden zıplıyoruz ya. Nereye geldik biz? Hı-hı. Aa, buna bineceğiz. Allah. Uf. Allah. Ona nereye gidiyoruz? Atlayacak mıydım? Evet, durur durur. Durdu. Allah. Uf. Çok da acıyım. Acıdı ya. Öyle bir zıpladım ki. Oo, nasıl geçeceğim ben buradan? Uf. Hayır. Koş koş koş. Bir daha. Allah. Allah. Ana. Zorlaştı iyice ha. Aa, vurdu. Ah. Allah Allah. Nasıl geçeceğiz ki buradan? Şey yap. Şey. Hayır. Ah. Tam tam burası. Hadi. Uf. Bak. Ne yapacağız Jim? Bu da neydi? Bir portal. Ee, sadece onu bul. Ve gir diyor. Buraya gir diyor. Işınladı bize. Herhalde şu anda palyaço dünyasındayız. Oho. Hadi buradan hemen gitmeliyim. Hadi güzel. Kaç dakika? dokuz dakika olmuş bile. İnşallah bunlar dökülmüyordur dedim.
Go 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 go. Ah. Let's go. E ne yapacağız? Ha. Hayır, evet, hayır. Koş. Uf. Bu, hayır. Ah. Yuh. Uf. Uf. Koş koş koş. Allah. Ne yapacakmışız? Fire like really fast. Hızlandırıyormuş bunlar. Ha. Gerçekten çok hızlandırmış. Öyle diyor zaten. Şak. Yani orada takılıyorum ya. Orayı bir bulacağım ben. Dur bakayım. Jim. Bir oyun vardı. Aklıma direkt o geldi. Zıpladık, kaçıyorduk. Koşun. Bence bitti. Hayır hayır hayır. Ne bitmesi? Allah. Uf. Uf. Kurtuldukmuşum. Eve dönüş mü? <gasps> Lavuklara bakın be. Ne dedim? This blue fire maker jump higher. Aa, aynen. Allah. Allah. Güzel. Ana. Go. Tamamdır. Daha yükseğe çıkacağız galiba. Evet. Yalnız düşersek ölürüz. Of. E? Ha. Hayır. Ha, bu neymiş, tamam. Nerede? Bunda da tekrar hızlanacağız. Aynen. Hayır, Allah düştük. Fall damage. Duvar hasarı. Hop. Hop. Hayır ya. Zormuş birazcık. Tam uçta zıplamak gerek. Okey. Hop. Okey. Hayır ya. Tutunuyordum. Tutun. Niye tutunmadım? Bu birazcık zor gibi. Hop. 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 Ve hop. Üf. Korkunçtu but fakat karnaval karnavala geri döndük gibi bir şey diyor herhalde. Neyse. Abo şurasıydı bakın. Yaratığın ağzına yeniden giriyoruz. Funhouse. Eğlence evi. Of. Lazerler. Çok keskin lazerler. Ee, niye? Aa! Çok fena. Yak yanıyorum be. Şak. Hadi. Yes. Uf.
Hayır ya. Bir kaç tane kalmıştı bunu saymasak. Bir iki üç tane falan kalmıştı galiba. Evet. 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 Hayır ya. Oğlum bildim onun üstüne atladım. İki tane falan kalmıştı. Evet. Bir. Tamam mı? İki. Bu da üç. Bu dört. Bu beş. Bu altı. Bu yedi. Bu sekiz. Bu dokuz. Bu on. Bu da hayır ya, nasıl ya? Allah'ım ya, kapı açıldı hatta. Kapı açıldı. Hızlıca gideyim bir. Şaka yapmıştım arkadaşlar. Tabii ki de ben bu kadar noob olamam. Yani gördüğünüz gibi. Şaka yapmıştım size. Hı. Hop hop bakalım. Hop bakalım. Gidelim bakalım. Neredeyim lan? Buraya mı atlayacağım? Hayır! Ben de bunlar niye böyle çiv çiv oluyor? Hadi şöyle güzelce. Ha, çok zor. Hayır. Obo, burası çok uzun sürebilir. Bu video çok uzun sürebilir. Hop. Ama birincisi kolay da. Ortaya. Uf. Güzel. Bir dakika şöyle. Güzel. Hayır. Doğru doğru doğru. Sakin. Sakin. Arkadaşlar çok zor bölümler bunlar. Çok zor ya. Yine mi geldik? Ee, roller coaster bin diyor. Ha, roller coaster aynen bin diyormuş. Nereye? Oh no. Katil palyaço bizi şurada kovalıyor. Şurada kovalıyordu. Bak orada da bir tane jim olması lazım. Şurada. Ana. Ana.
Oydu. Kaldır eller havaya. Uçuyoruz. Nereye uçtuk? Aa, bitti. Oo. Güzel. Hayır, bitmedi. Bitmedi. He, bu başka oyunmuş. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.